Kabı, hani onun kabı açılıp içi çıkartılıyor ya, e, onu kabını çıkarmadan kullanmaya çalışmışlar.
Of, bebek küçük. İçten Sohbetlere hepiniz hoş geldiniz. Ben Yüksek İç Mimar Neslihan Koççapar. İçten Sohbetler'de alanında uzman ya da öncü isimlerle sektörü hakkında bilinmeyenlere konuşuyoruz. Bugün konuğum sevgili Esin Kaya. Esin Hanım Ege Üniversitesi'nde eczacılık alanından mezun olduktan sonra farmakoloji alanında yüksek lisans yaptı ve aktif olarak İstanbul'da eczanesi var. Eczanenin dışında, eczacılık dışında kozmetik markası kurucusu ve e, sağlıklı doğal kozmetik ürünler üretiyor. Esin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetin için. Ee, burada bulunmak benim için büyük mutluluk.
Çok teşekkür ediyorum. Önce en çok merak edilen konu şu lekelerle ilgili başlayalım.
Evet, yaz da geldi.
Evet.
Lekeler çok merak ediliyor. Ee, şöyle bir e, cümleyle girmek istiyorum. Hep leke ürünleri yazın kullanılmıyor diye bir algı var. Ee, böyle püf noktaları konuşacağız dedik. Bu e, algı çok yanlış. Aksine leke ürünlerinin yazın da kullanılması lazım. Kullanıcıların tek dikkat etmesi gereken nokta içinde soyucu içerik olmaması gerekiyor. Ee, biz de formülasyon tasarlarken özellikle leke ürünlerine ve yaşlanma karşıtı ürünlere soyucu bir içerik koymuyoruz ki sürekli kullansınlar, her gün kullanılsın ve yaz kış kullanılabilsin diye. Ee, bu yüzden e, lekede yazın sadece dikkat edilmesi gereken en önemli nokta tabii ki güneş. Güneş koruyucuları e, bugün de konuştuk seninle, sürülmek gerekiyor. E, ben de sana da getirdim bu arada. E, S P F elli faktör bir güneş koruyucu. E, bu hem leke karşıtı. Fakat kişiler cildinde lekeye meyili yoksa normal bir e, koruyucuyla da cildini koruyabilirler.
Günlük olarak aslında yaz, kış dışarı çıktığımız her gün bu güneş koruyucuları kullanmamız gerekiyor.
Tabii. Evet.
Kullanmadığımız zaman lekeler oluşuyor galiba.
Evet, lekeler oluşuyor. Lekeleri hamilelik de etkiliyor. Kullandıkları ilaçlar da etkiliyor. Özellikle tiroid hastaları, işte doğum kontrol hapları. Onlar hep böyle leke e, oluşumu yapabiliyorlar. E, bu yüzden e, güneşin dışında da kaynaklı lekeler var. Ama en çok bizim kaynak, e, gör, karşılaştığımız güneş lekeleri ve sivilce lekeleri. En fazla onlar oluyor. E, kullanıcılarımız da alırken, ürün alırken e, içerik okumaları çok önemli. Yani içeriğine e, ingredients kısmını, tamam çok böyle Latince gibi geliyor ama en azından bazı aktif maddelerin kesin olması lazım. Mesela ne diye sorarsam bunları, meyan kökü ekstresi, Glycyrrhiza glabra root extract diye geçer. Bu çok önemli. Lekeni geçiren kraliçe gerçekten. Alfa arbutin, kojik dipalmitat, niasinamid, e, C vitamini. Bunların ürünün içerisinde mutlaka olması gerekiyor.
Peki o zaman kağıdı kalemi hazırlasak bize böyle bir karışım tarif eder misiniz?
Tabii ki, tabii ki. E, kendileri evde bir şey yapmak isteyenler için e, en güzeli, en basiti sarı kantaron. Sarı kantaron yağından e, şöyle bir e, ölçüleri yarıya da bölebilirler. Şimdi ben söyleyeyim. Bir yemek kaşığı sarı kantaron yağı. İçerisine e, kendileri zeytin yağının içerisinde e, yeşil çayı bekletebilirler, böyle bir maserasyon gibi. O beklenilen karışımdan E, tabii ki bir ay bekletmeleri gerekiyor. Yani bir ım, kavanoz zeytinyağının içerisinde yeşil çayı silme doldurduklarında ya da yeşil çayın üstüne böyle silme zeytinyağı doldurduklarında bir ay sonraki ondan bir yemek kaşığı. E, içerisine de e, uçucu yağları bulabilirlerse süper olur. E, ıtır uçucu yağı e, lekede çok güzel etkisi var. E, yine e, eczanelerden de temin edebilirler. E, C vitamini, E vitamini. E, E vitaminleri zaten kapsül şeklinde de satılıyor, likit şeklinde de satılıyor.
Hı hı.
Onları da içine e, damlatırlarsa e, sürebilecekleri çok güzel bir e, leke serumu olur.
Lekeyi konuştuk, biraz da sivilce konuşalım. Ergenlik dönemi de olsun. İlerleyen yaşlarda en büyük korkumuz zaten.
Evet.
Önemli bir günde şurada bir sivilce çıkar ve onu nasıl yok ederiz?
Evet, evet, evet,
Bununla ilgili de önce sivilceyi konuşup sonra evde nasıl bir tarif yaparız?
tamam.
Onu konuşalım.
E, zaten sivilce ile leke zaten biraz kardeş gibi geliyor önce sivilce sonrasında. Çoğu kişi çünkü sivilcesiyle de oynuyor, iz kalıyor. E, sivilceyi aktifken geçirmek çok önemli leke oluşmaması için. Mesela biz spot serumumuzda e, uçucu yağlardan çok faydalandık. E, ama sadece hep çay ağacı yağı çok biliniyor ama çay ağacının yanı sıra mesela sandal ağacı kullandık. E, çay ağacının kardeşleri var, karanfil, lavanta. E, birçok uçucu yağın kombinasyonuyla sürdüğünüz zaman mesela e, eczanedeki aldığınız bir antibiyotik, sivilce antibiyotiğin içerisinde bir tane ham madde var. Ve sivilce, e, akne ona karşı direnç kazanıyor e, ve tekrar tekrar sivilce oluşabiliyor. Bu e, doğal yöntemlerle direnç kazanmadan sivilceyi hem hızlı geçirebiliyoruz. Bir de içerisinde çok güvenli bir A vitamini formu koyduk. Retinil palmitat. Sabah akşam sivilcenin üzerine bir damlayla e, hızlı bir şekilde sivilceyi geçirmek mümkün ve leke bırakmadan. Evde tarif sormuştun değil mi?
Ondan önce bununla ilgili başka bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ee, farklı kimyasal ürünler var ya böyle hani doğaya gittiğimizde sinek ve böcek ısırmasın diye sıktığımız, bu da aynı görevi görüyor.
Evet, evet. Evet, kesinlikle sen kullanıyorsun.
Evet.
İçinde çok ucuz yağ olduğu için mesela böcek sokması bir damla üstüne sürdünüz, kaşıntıyı direkt kesiyor Ee, ve uzak tutuyor. Çok az bir miktarda sürseniz bile kokusu çok e, kuvvetli bir şekilde yayılıyor. Evet, <laughs> gerçekten de öyle etkisi var.
Unuttuğumuz bir bilgiyi ben hatırlatmış oldum.
Unuttuğum bilgi. <laughs> Evet.
<laughs> Ee, şimdi evde ne yapıyoruz sivilcelerimiz için?
Sivilce için evde, e, sivilce çıktı, direkt üzerine evde zaten mutlaka herkesin evinde bir lavanta uçucu yağı olması lazım. Yanıklarda kullanırlar, sivilcede kullanırlar. Birçok alanı var. Üzerine direkt elimizde hangi uçucu yağı varsa lavanta. Ya tercihimiz, e, tabii ki işte çay ağacı olabilir, e, niyoli olabilir. Ama bulduğunuz uçucu yağdan direkt üzerine, sivilcenin üzerine bir damla şeklinde sabah akşam sürüyorsunuz. Ee, yine sarı kantaron varsa onu karıştırıp eşit oranda da sürebilirsiniz. Sivilcenizi iz bırakmadan hızlı bir şekilde geçirebilir.
Evet, sonra yaşlanma karşıtı ürünlere geçelim.
Evet, yaşlanma karşıtında ben böyle yarım saatte konuşabilirim.
O kadar uzatmasak da olur bence. Kısa hap bilgiler bizim için daha kıymetli olur.
Evet, e, yaşlanma karşıtında, e, yaşlanma karşıtı iç-, ürünlerin böyle olmazsa olmaz içindeki kraliçeleri var. Onlardan bir tanesi hyaluronik asit. Hyaluronik asit, e, çünkü kırışıklıklarının içini çok güzel dolduruyor. Ben de en düşük molekül ağırlıklı hyaluronik asiti kullanıyorum. E, Dalton ağırlığı çok düşük. O kırışıklıkları çok güzel onarıyor. Bir de gotu kola ekstratı, e, centella ekstratı diye geçiyor. Bizim, e, benim kullandığım ürünlerde yüzde beş, yani yüksek bir oranda, e, ekstrat kullanıyoruz. E, onun yanında A vitamini formlarından retinol, retinoik asit bilirsiniz. Retinil dipalmitat, bu ester formları dediğimiz C vitaminin de aynı şekilde işte askorbik asit, L-askorbik asit var.
Hı hı.
Onun da ester formu en stabil formu olmasına dikkat edebilirsiniz. Yine kolajen, e, balık kolajeni, e, benim tercihim ama kolajen, bitki ekstratları ürün içerisinde olması gerekiyor.
Çok karışık oldu ama bence biz eczanelere gidip e, sizin ürünlerinizi sorup bulabiliriz bu konuda.
Ay çok karışık. Bulabilirsiniz.
<laughs>
Bizim ürünler tüm eczanelerde var. Zaten ilaç depolarında da var.
Evet.
Ee, sadece şöyle, e, senin kitlenin de böyle doğal bir kitle olduğunu bildiğim için artık çoğu kişi botoks yaptırmak istemiyor, dolgu yaptırmak istemiyor. Çok da e, bence doğru. E, çünkü hani sürekli o kasları dondurduğumuz zaman kaslar aşağıya iniyor. E, do, yani botoks operasyonunun yanı sıra e, özellikle bunu istemeyen kişiler mutlaka e, bu hyaluronik asit, kolajen, ekstratlı bir ürünleri kullandıkları zaman görecekler ki gerçekten yeni kırışıklık oluşmuyor. Yani çok çok yavaşlıyor ve olan kırışıklıklar da azalıyor.
Şimdi bu noktada ben yaşlanma karşıtı ürünle alakalı kendi tecrübemi paylaşmak istiyorum. Çok uzun yıllar farklı markaların kendi setlerini alıp işte gece kremi, gündüz kremi, gözaltı kremi, bunları daha bitirmeden yıllarca sarartıp çöpe atıyordum.
Eyvah.
E, çünkü kimyasal bir şey kullanmanın duygusu aslında orada çok pozitif bir şey değil.
Fakat senin ürünleri denediğimde ben artık ikinci, üçüncü, dördüncü e, setlere geçmeye başladım ve günlük rutinim haline geldi.
Hmm. Peki bu yeni peelingli ürünümüzü kullandın mı?
Belki evet, tabii ki evde, ofiste, her yerde.
Her yerde değil mi? Bu muhteşem yani. Türkiye'de ilk yaptık bu arada biz bunu. Ee, bu tanecik e, yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da popüler. Kapadokya'da e, bir profesör hoca çıkartıyor bize. Mikron alanını elettiriyoruz. Çok nazik. Özellikle orta yaş üstü bayılıyor.
Ben de çok seviyorum. Hatta yüzümdeki makyajı çıkardıktan sonra yüzümü onunla yıkıyorum.
Değil mi? İyice derinlemesine bir temizlik sağlıyor.
Evet.
Kokusu nasıl?
Kokusu da çok güzel. Ona değinecektim zaten. Şimdi e, herhangi bir nemlendirici krem sürdüğümde, özellikle yaşlanma karşıtı krem sürdüğümde aslında başta böyle güzel olmayan ama doğal bir ürün kullandığımı hissettiren, hani böyle kozmetiklerin tatlı kokuları, işte vanilya kokuları vesaireleri yok ama çok sağlıklı bir şey kullandığımı hissediyorum. Sonrasında o göz kremindeki kahve kokusu.
Değil mi? O zaten bizim geçen senenin en çok satan ürünüydü, masaj başlıklı. Gözaltı morluklarında çok etkili. Mesela biz çok ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Dermatolog e, ziyaretlerimiz var. E, bir miktar kulak burun boğaz uzmanlarına bu ameliyat sonrası morluklar için gidiyoruz ama hiç göz doktoruna hayatta gitmedik. Fakat bize göz doktorlarından reçeteler gelmeye başladı ürünü. Hatta özellikle hastalarına yani bulamayabilirsiniz, özellikle ısrar edin diye ürünün ismini böyle açıkça yazıyorlar. Ephesus Coffee Break Eye Serum diye. Ee, gerçekten ben de çok duygulanıyorum. Çünkü nereden duyduklarını kendi aralarında herhalde bir şeyden, WhatsApp gruplarından duyuyorlar.
Evet, bu arada şunu da altını çizmek istiyorum. Ben otuz kilo verdim ve bu süreçte yüzüm ve cildim hiç sarkmadı.
Evet. Hiç sarkmadı gerçekten.
Evet.
Sen kilo verme sürecini kesin anlatmalısın.
<laughs> Onu Ecem Hanım'la detaylı konuştuk ama o süreci tabii ki cilt bakımı konusunda da Esin Hanım'ın ürünleriyle destekledim.
Aynen.
Peki, e, meslek hayatınızdaki en ilginç anınız, en sıra dışı anınız nedir?
Oo. Valla eee, çok fazla var. <laughs> Biraz böyle sağlık alanında olduğu için özellikle eczane tarafında çok fazla var. Eee, şöyle çok özel olmayan şeylerden <laughs> bir tane paylaşayım. Eee, ilginç bir anı. Eee, şey veriyordum, eee, ateş düşürücü, küçük bebekler için ateş düşürücü eee, fitil, ovüller oluyor ya. Onlardan. Karşı tarafta da eee, bu arada bebeğin e, babası e, var. E, ona da e, onu da tanıdığımız birisi yani bayağı e, yani eğitim seviyesi yüksek birisi. Neyse e, onu verdim hani ovül olarak fitil olarak kullanacaksınız diye. E, sonra eve gittiklerinde sonradan beni aradılar. E, kabı hani onun kabı açılıp içi çıkartılıyor ya. E, onu kabını çıkarmadan kullanmaya çalışmışlar.
Of, bebek küçük mü?
Evet, Allah'tan yani numaram falan var. Ee, bir tekrar teyit, yani onu hiç böyle aklıma e, yani anlatır. O yüzden şimdi anlatırken içini açıp e, hastaya gösteriyorum. Yani içini çıkarttıktan sonra açacaksınız. Hani yarım dozsa dik bir şekilde böleceksiniz. E, o da önemli. E, evet, tam doz sivri, sivri yere gelecek şekilde uygulayacaksınız.
Tam da olsa zaten.
Yani öyle ilginç bir anı olarak böyle konumuzla alakası olmayan bir şey aklıma geldi.
Evet, tabii konu sağlık olunca farklı şeyler de çıkabiliyor.
Evet. Evet. Çok farklı.
Ama bugün kozmetik alanında çok güzel şeyler konuştuk. Var mı yeni ürünler, yeni hazırlıklarınız?
Tabii ki biz şimdi cilt bakımı, vücut bakımına geçtik biliyorsunuz. Duş jelimiz çıktı, işte yüz yıkama jelimiz çıktı. Ee, kök hücre getirttik İsviçre'den. Ee, bir sonraki oturumumuzda onu konuşuruz. Kök hücreyle alakalı konuşuruz. O konuda çok bilinmiyor Türkiye'de. Ee, çok dünya markaları satıyor. Fakat yerli olarak biz de on ilk, ilklerden biri olacağız. Ulaşılabilir fiyatta olacağımız için çok iyi olacağını düşünüyorum. Onunla aynı zamanda saç bakımına da geçeceğiz.
Hı.
E, saçla çalışacağız. Yani hep Ar Ge devam ediyor. Yeni ürünler hep devam ediyor.
Şahane. Muhteşem doğal ürünlerle e, bizi de mutlu etmeye devam edeceksiniz o zaman.
İnşallah.
Çok güzel bir sohbeti teşekkür ediyorum Esin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Kozmetik alanında özellikle böyle doğal kozmetik ürünler alanında güzel bilinmeyen şeyleri öğrendik. Çok güzel püf noktaları da aldık.
Evet, evet.
Bana biraz zor geldi bir yerden sonra hani o adını bile telaffuz edemeyeceğim yağlar.
Evet.
Ama durdura durdura başa ala ala seyircilerimiz bu formülleri alıp kendilerine,
Tabii tabii tabii. Meraklılar çok yapa- yapacaklarına eminim.
evet,
Olmazsa sorabilirler, ulaşabilirler bize de.
teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, içten sohbetlerde birbirinden farklı konuklarla farklı alanlarda bilinmeyen konular hakkında sohbet etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek dileğiyle.